Aldım.
İyi oldu.
Bu kadar.
Oh, low low low.
Bu
Long gelen bekle.
Ya atmazsa.
Gel.
Oy.
Oh. Çocuğu haberiniz olsun.
Biri gitti.
Oha.
Kırıl lan.
Kuka'dan bakarsa korkma.
Kanka arkandan Ultim var Abdullah.
Aynen.
Oo.
Yalancı lastik ya.
Hepsi yalan.
Sonlarına sürüklenecekler.
Burada yok.
Ne oluyor?
Oğlum benim gittiğim yer yanıyor.
Flashlayayım mı? Flashlayayım mı? Flashlayayım mı?
Flashla. Lan bok kokusu geldi flash'tan. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Rasher.
Bak deme anısı var.
Ben Rasher bugün Heaven'da Sejuani oynayacağım.
Bir öldü.
Helal.
Phoenix içeride mi?
Heaven altı temiz. Heaven altı temiz.
Öldü. Oho!
Bye bye.
Oo. Hileyle bile kazanamıyorsunuz. Vandal.
Hadi orada.
Bu öldü.
Helal.
Çok iyi. 40.
Bu da öldü. Let's go. Zeynep burada mısın?
Buradayım. Selam.
Sen hiç videoya katılmış mıydın?
Hayır. Şu an videoda mıyız?
Şimdi bizim videolar şöyle oluyor. Birincisi hiç konuşmayacaksın.
Çekik kız.
<laughs> Ayağımı yıka.
Arkadaşlar green screen'imi beğendiniz mi? Vallahi bu şakayı bir saat düşündüm ama green screen değil. Ve yeni dairemdeyim. Artık yeni evimdeyim.
Abi YouTuber'lar iyi kazanıyor.
Bu çocuğun da parası bitmedi. Şimdi kısaca bir odamı, evimi göstermek Çok fena bir video izledim. Şey yapıyordu. Yerde böyle ayak uçlarında yürüyordu. Minyon gibi gözüküyordu böyle küçük küçük. Yapacağım. Oha harika bir skin aldım lan. Allah aşkına şuna bak.
Ne o?
Nasıl? La bitirme dur. Bitirme. Bir şey diyeceğim. Şimdi bunun bir skill'i var. İlk skill'i yere bomba atıyor. Bomba atınca rakip çömüyor. Ama bunu kendi takımıma uygulasam çömer misiniz?
Yok. Allah kahretsin.
Öldü. Öldü.
Helal.
Oo, çok iyi. Enayi skill'i var mı? Çökecek misiniz ki bakalım?
Evet.
Abi biriniz IGL olabilir mi? Furkan sen IGL olsana ya.
O ne?
Ne olacak?
Normal girelim ya.
Sky'ı ısırdım, Sky'ı ısırdım solda.
tamam, Tamam güzel.
Kör atıyorum Bir de.
öldü.
Sky'ı bir de kör attım lambada.
Tamam ona kapan attım ben. O adam çıkamaz oradan. Eyvah.
Desteğe geldim. Lambaya ben bakıyorum. Lambaya ben bakıyorum.
Tamam.
Akıl sağlığını kaybet.
Arkadaşlar Deadlock oyuna yeni geldi. O yüzden ben de hemen videosunu çekeyim dedim. <laughs> Bu çarı 1 ile 10 arasında sırayla oynayabilir miyiz hocam?
8'i var ya ama çok da bir olayı yok gibi. 7'ye düşürdüm ben.
Bak ne
oluyor lan?
Aldım birini.
52.
Abla geri gel, kör atacağım.
Hayır.
Tam patlatmadım.
Oh!
Oy!
Bir dakika, kapan, kapan, kapan.
Spike'ı ver kurayım.
Ben genelde skill atarken ölüyorum da pardon. Oh, gördüm.
Arka.
Nereye bakayım?
Gördüm. Oo!
Of.
Bence Brimstone ultilesin, koşalım hızlıca.
Oh, bombam var. Bomba.
Aa buradaymış lan gerçekten.
Short.
Oo! Benim için kendini feda eden erene bir dakikalık saygı duruşu.
Yo benim aslında normal oynayış.
Şunu al, silah inceleye bas.
Bu ne?
Çalıyor.
Onda da çalıyor mu?
He.
Oo! Siz duyuyor musunuz? Hayır büyük ihtimalle. Tekrar. Oo! Bir daha tekrar.
Oo.
Oo!
Oha.
Peki bir şey diyeceğim. Bu skin aramızdan hangi zengini?
Yerden çordum ya. Nasıl alayım onu? Yok ki.
Ağlayacağım. Brimstone.
2.
Bak.
Geldi.
Lan aa ben videoya başlamadım. Bu öldü. Oh mermi bitti. Lan oğlum.
Lan.
Aa ona da
Smoke'lar atıldı mı?
<laughs> Selam.
Tamam, iki kişi var. Eren kaç. Bize atacak.
Lan arka ya.
Ne avradını.
Yine arka abi.
Aldım. Çok iyi ultiydi.
Her yerdeler.
Öldü. Ah ah ah.
Aha ultin var Abdullah.
Tamam.
Of.
Evet.
Ay oy.
Oo.
Helal be o.
B koşuyorlar.
Deme. Çok iyi. Skycan var mı kanka?
Var. Durun durun durun.
Yukarı çıkacak, yukarı çıkacak. Öldü diye. Bukaya dikkat.
Dirsek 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 var, dirsek var.
Elbow.
Dirsok girdi.
Kaçıyor. Ah ah. Kır.
Oo. Burada bir yerde işte.
TP atacağım, beklesene.
Oo.
Helal.
At tipini bekliyoruz. Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Yok, çökeceğiz.
Ben bir videoya başlayabilir miyim? <clears throat> Merhabalar efendim, ben Abdullah Çağın yani Rasherino. Bugün Deadlock nasıl oynanmaz size bunu göstereceğim. Bakalım nasıl olacak, hepinize iyi seyirler. Önceden videolarda çok bağıramazdım. Çünkü bir villam yoktu ama artık bağırabilirim. Teleporttan girelim mi, ne diyorsun?
Kurt.
Evet.
Arrrr.
Bilmem, bence girmeyin.
Isırdım.
Tek mermi. Aa öleceğim.
Dur, dur Abdullah.
Bombam var. At at. Bomba. Öldü.
Uhuhu. Ben cam basıyorum.
Ya gel.
Sen çatış. Ben cam basıyorum.
Allah bıçak bıçağı.
Sen çatış.
Neyse tabanca.
Helal.
Helal ki.
Oo, ve gelelim güncel haberlere. Oğlum güncel dedik ya. Ben her şeyi niye en son yapıyorum? Savaş cebeci olayı.
Çünkü.
He.
Öldü.
Helal takım.
Benden aldım birini.
Oh. Evet, ben kötüyüm. Biz kötüyüz. Ay.
Sizi görürüm ben aynen. Biz kötüyüz aynen.
Oo, Spike bizde.
Gördüm ki Joe'yu hemen sağda.
Heal attım.
Allah razı olsun.
Heal attıysan ben de heal basıyorum.
Oh, bir ace daha.
Herkese, herkese.
Aa, hamamda. Biraz röportaj vakti. Dayman Hanım merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle Savaş Cebeci olayı hakkında bir bilginiz var mı?
Tabii.
Peki bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merakla bekliyoruz.
Düşüncelerime. Öbürünün adı neydi?
Kaan.
Kaan Kazgan'ın tanıdığımın erkek arkadaşı olduğunu öğrendim.
Aa öyle mi?
Evet.
Yani bir gün kavga olursa çağırabiliriz ya. Oğlum bu videoyu beğeneceksiniz lan. 4663 like gelir. Bu smoke bitmiyor galiba.
Bilim yok.
Kafası mı lan o? Tövbe.
Ben kaçtım.
Ah! Mermim yok ki. Bu arada beni de yani gidip plat 3 1'i yenemez yani. Bak düşürürüm ele onu.
Ben bizim takım kaptanına bir şey söylemek istiyorum izninizle. İki tane site tutabilen karakterimiz varken neden ikisi de A'da diye sana sorarım.
Size güvendim.
Duvarın arkasından Killjoy'a kaç vurdum tahmin edin.
78.
31.
Oha, doğru lan.
Hangisi?
Genelde öyle oluyor ya.
Doğru.
Hangisi? Hangisi?
Söylemem.
Abla agresife var mısın peki?
Kanzi ben bunun sonunu biliyorum. Bir tane daha.
Tamam.
Oh, takasını aldım.
Bari sen ölme.
Takasını aldım.
Helalsin.
A'dalar.
Eyvah.
Anlıyorum. Bir ace daha gelir mi?
Öyle kalkıp da.
Üçüncü ace. Flash atacak. Bak bak bak. Beni tanımıyor bak.
Yardım edin lan şu adama. <laughs>
Evet.
Yok.
Oho, helal.
Öldüm. Ölmedim.
Geldi geldi geldi.
8 mermi yeter.
Fik fik can ver be abi. Aa, pardon, özür dilerim.
Kendi kapanımı yedim. Aa! Solda solda solda. Şöpele. Şu köşeye dikkat et, çukura. Kanka orada değil galiba, emin değilim ama. <laughs>
Hiç sandım, dedim ki niye can vermiyor? Çok iyiydi ya. Özür dilerim.
Normalde anime izlemeyen bir insanım. Ama bu aralar Furkan beni bir animeye başlattı. Ve animenin adı Kimetsu no Yaiba, yani Demon Slayer. İnanılmaz beğendim. Eğer siz de çok anime izlemeyen bir insansanız. Bir dakika. Aldım.
Oo. Elemanı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Kurt attım, kurt attım.
Bilim yok. Şimdi asıl anime izleyicileri diyecek ki o da anime miymiş? Bak bunu videoya koy.
Şey değil mi? Doğru. Bu anime mi? Abi animecilerde şöyle bir olay var. Ne izlersek diyorlar ki bu anime mi lan? Çok eskiden Death Note izlemiştim. Hangi animeci arkadaşıma söylesem şey diyor. O anime mi abi? Şunu izle.
Abi ben 590 bölüm One Piece izledim. Arka.
Arka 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 arka.
Tamam. Öldü.
Kanzi zaman.
İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Video like atabilirsiniz. Kendine iyi bakmayı unutma.
Evet, videoyu
Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
yok.
What's going on here?